Merhaba, Reyhan Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Ben Reyhan. Bugün sizlere patlıcan çığırtma tarifi vereceğim. Patlıcanla yapılan mükemmel bir zeytinyağlı tarif. Beğeneceğinize eminim. O zaman malzemelere geçelim. 2 adet bostan patlıcan, 5-6 adet yeşil biber. Benim dolabımda kıl biber vardı. Ben onu kullandım. 3 adet rendelenmiş domates, tuz, karabiber, şeker, zeytinyağı. İlk önce patlıcanları alacalı bir şekilde soyuyoruz. 1 santim kalınlığında dilimliyoruz.
Gets kick.
Patlıcanları acısı çıksın diye yarım saat tuzlu suda bekletiyoruz. Patlıcanlar tuzlu suda beklerken biz de diğer malzemeleri hazırlayalım. Sarımsakları bıçağın yan tarafıyla eziyorum daha kolay soyulsun diye. Şimdi ufak ufak doğruyoruz. İkiye böldüğüm biberleri zeytinyağında kızartıyoruz.
Gets kick.
Patlıcanları tuzlu sudan çıkartıp havlu kağıtla kuruluyoruz. Kuruladığımız patlıcanları fırın kağıdı serdiğimiz tepsiye diziyoruz.
Tepsiye aldığım patlıcanların üzerine bir fırça yardımıyla zeytinyağı sürüyorum. Fırının ızgara tarafını açıp üstlerinin kızarmasını bekliyoruz. Fırından çıkmış hali bu şekilde gözüküyor. Yağda da kızartabiliriz ama fırında daha hafif oluyor. Şimdi bunları zeytinyağı eklediğimiz tencereye diziyoruz. Daha önce kızarttığımız biberleri üstüne koyuyoruz. Tuz, karabiber ve şeker ilave ediyoruz. Rendelediğimiz domatesleri de üstüne ilave ediyoruz.
Yeah, it's kick.
Yarım su bardağı kadar su koyuyoruz. Çok az su ilave ediyoruz. Zeytinyağlı olduğu için 2 dakika sonra zaten domatesler suyunu salıyor. Kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya başlayınca altını kısıp yarım saat pişiriyoruz. Zeytinyağlı bir patlıcan yemeği olduğu için dolapta bir gece beklerse daha güzel oluyor. Şimdi tabaklamaya geçiyoruz. Çok hafif ve lezzetli bir tarif. Afiyet olsun.